Vali Tuncay Sonel, yaşadıkları sorunları ve taleplerini iletmek üzere, kendisiyle görüşme talebinde bulunan vatandaşları dinlemek ve dertlerine çözüm bulmak amacıyla, her hafta çarşamba günleri düzenlediği Halk Günü toplantısında vatandaşlarla bir araya geldi.
Ya ben isteklerden şeylerim kapıda kaldı.
Allah şifa versin.
Hayvanların yüzünden 10 kardeşim.
Sana bir tane inek veriyorum, ona bakıyorsun, tamam mı?
Ay Allah senden razı olsun.
Tamam.
Allah ne muradın varsa versin.
Tamam. Ne çarşamba, cuma günü ahırda, tamam.
Ağlıyor. Gerçek.
He.
Allah senden razı olsun.
Tamam hadi.
Allah ne muradın varsa versin valim.
Gel hadi gel bakalım, gel gel.
Allah'ım yükselsin ve yücelsin sizi. Allah senden razı olsun.
Cuma günü gönderiyorum ineğini, tamam.
Ay Allah'ım, Allah'ım büyüsün ya Rabbim.
Dikkat et. Yardımcı oluruz. Dur sen canını sıkma. Kolay gelsin bakalım. Çocuklar eline gelsin. İsmin ne senin ya? İsmin ne senin? Ne? Al bakalım oğlum. Heh. Herkes oyuncağını alsın oğlum. Geç. Tamam. Şöyle buyursun. Alışveriş kartları veriyoruz. Dilekçe alıyoruz. Elektrik vesaire destek veriyoruz. Buyurun bakalım. Kartlarımız var. Diğer yardımlarımız var. Buyurun gelin. Çocuklara yardım. Tabii ki. Tabii ki. Ablasına bir bebek. Kaça gidiyorsun? İki maşallah. Hadi bakalım.